Söz Haber'den herkese merhaba. Ben Kevser Karaduman. Özgür Akıl'da bugünkü konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Semra Özer. Bildiğiniz gibi Sivasspor Fenerbahçe karşılaşmasında futbolcuların sahada açtığı doğal olan normal doğum pankartıyla başlayan tartışmalar son bir haftadır gündemdeki yerini koruyor. Sağlık Bakanlığı'nın bir kampanyasıydı bu pankart ve bugün de bakanlık tarafından yeni bir düzenlemeye gidildiğini öğrendik ve karar Resmi Gazete'de yayımlandı. Yeni düzenlemeye göre artık özel hastanelerde planlı sezaryen doğuma izin verilmeyeceğini öğrendik. Semra Hocam, öncelikle size bu konu hakkında düşüncelerinizi sorabilir miyim? Bu yeni düzenleme ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Şimdi Sağlık Bakanlığı uzun zamandır sezaryana karşı savaş açmış durumda. Bu konuda da çok haklı. Yöntemi biraz tartışılabilir. Ancak yani sezaryen Türkiye'de çok büyük bir sağlık sorunu haline geldi ve bu konuda mücadele edilmesi konusunda ben çok mutluyum. Ancak mücadelenin yönteminin çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu konuda yapılan hatalar da esas amaçtan çok daha uzaklaşmamıza sebep olacağını düşünüyorum.
Peki siz bu maçta açılan pankartı ilk gördüğünüzde neler hissettiniz? Bu yaklaşımı bir doktor olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben yıllardır Türkiye'de doğumun daha güzel, daha sağlıklı olması için uğraş veren insanlardan biriyim. Ve bizim en büyük derdimiz kamuoyuna ulaşmak. Açıkçası ilk pankartı gördüğümde ben acayip sevindim. Bir futbol maçında bu konunun gündeme gelmesi çok hoşuma gitti. Ancak ben konunun içinde olan biriyim. Amacın ne olduğunu biliyorum ve buna bağlı olarak hareket edildiği zaman hani bir futbol maçında bile bu konu gündeme geldi, ne güzel, hurra falan oldum ilk başta. Ancak Instagram'da alınan tepkileri görünce ben de bir şaşırdım. Ne oluyor yani, doğum konusu gündeme gelmiş, niye kadınlar bu kadar tepki veriyor diye. Sonra tabii işin işte mesajın yanlış verilmesinin getirdiği sonuçları Instagram'da çok güzel gördüm. Dolayısıyla bütün sevincim kursağımda kaldı. Çünkü gerçekten kadın açısından bakarsanız kadınlara nasıl doğuracağını bir grup erkek dikte eder şekilde maçta çıkması hiç hoş bir durum olmadı. O yüzden hislerim bu yönde.
Peki bu söz konusu pankart ile Sağlık Bakanlığı'nın normal doğumu teşvik eden reklamını birlikte değerlendirdiğimizde bu iki olay bize nasıl bir tablo sunuyor?
Şimdi dediğim gibi yanlış bir yöntem izleniyor. Yani amaç güzel, yöntem yanlış. O ilk kamu spotu çıktığında da çok eleştirdik biz. Özellikle normal doğumun güzelliğini savunan kadın doğumcular olarak biz çok eleştirdik. Çünkü orada sanki şöyle bir imaj vardı. Normal doğurmak güzeldir, evet.
Ama sanki bu bir başarıdır ve sezeryan doğum yapmak da bir başarısızlıktır, bir felakettir. Anne ile bebek artık bağlanamayacaktır, çok kötü olacaktır. Şimdi şunu unutmayalım, bu ülkede 3 bebekten 2'si sezeryanla doğuyor ve siz 3 anneden 2'sine sen beceriksizsin, sen bir şey yapamadın, sen çocuğunla bağlanamadın diyorsunuz. Yani bunun yöntemi bu değildir, bu kamu spotu değildir, bu slogan hiç değildir. Başka şeylerdir, onu sanırım ileride konuşacağız. Ama bu yöntem çok yanlış, çok tepki alıyor, ister istemez tepki alıyor. Dediğim gibi amaç güzel, yöntem yanlış.
Peki bununla ilgili olarak şimdi sizin de az önceki söylediğinize istinaden şunu söylemek istiyorum. Kadınlara normal doğum yapmalısın gibi bir mesaj verilmesinin sizin mesleki pratiğinizde gözlemlediğiniz sonuçları neler oluyor? Yani hamilelik sürecinde kişilerin psikolojisini nasıl etkiliyor bu durum?
Şimdi hiç kimse bir kere kendini kadına ne yapacağını söyleme hakkında bulmasın. Bu çok büyük bir yanlış. Her kadın istediği yerde, istediği şekilde, istediğini yanına alarak doğum yapma hakkına sahiptir. Bu bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıdır. İnceleyebilirsiniz. Her kadının bedeninde vuku bulur doğum ve hamilelik. Dolayısıyla bu konuda alınacak tüm kararlar gebenin kendisinin alacağı kararlardır. Eşi bile burada, eşi dahil ettiği kadar, kadının dahil ettiği kadar dahil olabilir. Onun dışında bütün kararlar kadına aittir. Çünkü kadının bedeninde vuku bulmaktadır. Şimdi siz kalkıp da biz bir kere kim oluyoruz da bir kadının kendi yavrusunun iyiliğini ondan daha iyi düşündüğümüzü iddia edebiliyoruz? Yani böyle bir iddiamız var. Bu ne demek? Bu kadın salak demek. Bu kadın hiçbir şeye karar veremez. Bu kadın ne olduğunu bilmiyor demek. Bilmiyorsa öğretirsin ama sonuçta kadın kendi kararını kendi verebilecektir. Yani benim bedenim benim kararım, benim bebeğim benim kararım. Yani bunu hiç kimse dikte etme hakkına bir kere sahip değil. Dolayısıyla biz onlara ne yapacağını söyleyemeyiz. Şimdi biraz da şöyle bir durum var. Şimdi biz bu duruma bugünden yarına gelmedik. Türkiye'de ilk başta sezeryan başladığında, yani Türkiye'de demeyelim, dünyada da aynı şey var. Sezeryan başladığında hayat kurtarıcı bir ameliyat olarak gündeme geldi. Zaten en başta kadınlar için çok tehlikeli bir ameliyattı. Giderek daha sağlıklı bir hale geldi. 1950'den önce zaten sezeryan ameliyatı yok. Ondan sonra yavaş yavaş arttı. Sonra 2000'lerden sonra ciddi bir artışa geçerek bugün 3'te 2 oranına yükseldik. Şimdi 3'te 2 oranı bu nasıl oldu? Bu bir günden, yani dünden bugüne olmadı dediğim gibi. Sürekli topluma şöyle bir şey pompalandı. Normal doğum riskli, ağrılı, tehlikeli. Sezeryen ise modern, rahat, güvenli bir doğum şekli diye. Ve yıllar içerisinde bunu yaptık, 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 yaptık. Şimdi çıkıyoruz diyoruz ki normal doğuracaksın. Niye bu kadınlar sezeryan tercih etti? Bunu hiç sormadan veya doktorlar da aynı şekilde. Yani burayı bir kere de iki cephe halinde düşünmemek lazım. Yani doktor cephesi ve gebe cephesi diye düşünmemek lazım.
İki taraf da bu toplumun bir parçası. İki taraf da aynı şekilde normal doğumun tehlikeli, sezaryenin çok rahat bir şey olduğunu zannetti. Bu pompalandı. Pompalandı dediğim, bir kişi oturup da bunu pompalamadı. Bu kendi kendine gelişen bir süreç oldu. Çünkü zamanında Türk filmlerinde vesaire normal doğumda bebeğini kaybeden, normal doğumda bilmem ne olan şeyler abartılı bir şekilde anlatılırken sezaryen hep böyle modern, üst sınıf insanın yaşadığı bir şey olarak lanse edildi. Medya da toplumun bir parçası sonuç itibariyle. O da onu o şekilde yürüttü. Şimdi insanlar böyle bir imaj altındayken korktukları için, normal doğumdan korktukları için bu hale geldiler. Şimdi biz ne yapıyoruz? Hemen bir anda diyoruz ki hadi normal doğur. Bir kere normal doğumun şartlarını da yok ettik ortadan. Şimdi normal doğum için çok fizyolojik, kadının kendini mahrem alanında hissettiği, güvende hissettiği bir alana ihtiyacı var. Ama yıllarca bu ülkede doğumhaneler 10 kadının birlikte birbirlerinin özel bölgelerine bakarak, birbirlerinin çığlıklarını dinleyerek doğum yaptıkları yerler oldu. Buradan kurtuluş için insanlar sezaryen'i tercih ettiler. Şimdi normal doğumdan çok korkan bir kitleye sen diyorsun ki normal doğur. Ama şeyi düzelttin mi? Doğumhane koşullarını düzelttin mi? Düzeltmedin. Ebeleri güçlendirdin mi? Güçlendirmedin. Doktorların yaşadığı sorunları düzelttin mi? Düzeltmedin. Ama bir anda diyorsun ki kadına hadi normal doğur. Yani işkence gibi gördüğü bir şeyi yapması için zorluyorsun. Zaten korktuğu için bu kadınlar sezaryen istiyor. Korkularını iyice körüklüyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki sen neden bana tepki gösteriyorsun? Doğal olan tabii ki doğal olan, yani hani <laughs> bunun başka bir şeysi var mı? Normal doğumun normal, bu arada normal diyeceksek normal olan sezaryen Türkiye'de. Çünkü bir şeyin %50'sinden fazlasıdır normal olan. O da sezaryen. O zaman normal değil, bunun adı vajinal doğum ama vajen kelimesini kullanmaktan çekindiğimiz için normal diyoruz. Tabii ki yani sloganın kendisi bile saçma. Doğal olan normal olan. Tabii öyle, doğal kendiliğinden oluyor. Ama şimdi sen bunu kadına böyle söylediğin zaman diyorsun ki sen normal doğurmak zorundasın. Sen normal doğuracaksın. Bir kere ilk tepkimiz zaten ne oldu? Sana ne? Yani bir avuç erkek nasıl çıkıyor da bize ne yapacağımızı söylüyor. Zaten böyle yapa yapa bu hale gelmedik mi? İnsanların ilk tepkisi bu oldu. Bir kere bu sezaryen isteyen kitleye hiçbir faydası olmayacak bir slogan. O kadın zaten sezaryen olması gerektiğine inanmış, sezaryenin olacak. Başka bir tehlikeden bahsedeyim ben size. Bir gittikçe büyüyen bir evde doğum yapmak isteyen kitle var. Neden? Bu insanlar evet Sağlık Bakanlığı'nın söylediği doğal olanın normal olduğuna kabul eden kişiler. Yani bu sloganın aslında hedef kitlesi değiller. Çünkü bunlar zaten biliyorlar. Ama bunlar biliyorlar ki hastanelerde biz böyle bir doğumu elde edemeyeceğiz. O zaman ne yapacağız? Evde doğuracağız diyorlar ve evde doğum yapıyorlar.
Bu sefer de risklerine vesaireye dikkat etmeden evde doğuruyorlar. Bu şeyi de, kitleyi de aslında tetiklemiş oluyorsunuz. Yani siz hastanelerinizdeki doğumun normal olmasını sağlamadıktan sonra insanların bunu seçmelerini beklemeniz pek mümkün değil.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan da normal doğumun teşvik edilmesini eleştirenlere yönelik bir açıklamada bulunmuştu ve burada bunlar sizi neden rahatsız ediyor demişti. Yani bu tür söylemlerden bahsediyorum. Sizce bu tür söylemler baskı algısını, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği ifade baskı algısını artırma riski taşıyor mu?
Bu tamamen zaten bu kampanyanın tamamı kadınlara yönelik bir baskı. Yani bu doğum erkeklere yönelik yapılmış, erkeklerin yaptığı bir şey olsaydı zaten böyle bir tartışma olmazdı. Erkekler kendilerine böyle bir şey söylenmesine zaten izin vermezler. Kadınlar da verdirtmiyor aslında. Ve baskı algısını tamamen arttırıyor. Yani bunun baskıyla olabilecek bir şey değil. Eğer devleti yöneten insanlar bu doğumu teşvik etmek istiyorlarsa yapılması gereken şey doğumhanelerin düzeltilmesi, doğum konusunda insanların bilinçlendirilmesi, doktorların ve ebelerin yaşadığı yasal sorunların önüne geçilmesi. Yani hekime yönelik, sağlıkçıya yönelik şiddet diye bir konu var bu ülkede. Bu konunun önüne geçilmesi, malpraksis yasasının düzenlenmesi lazım ve normal doğumun güzelliğini halka anlatmak lazım. Bunu anlatabilmek için devlet hastanelerinde de yaşanan doğumun güzelleştirilmesi lazım. Ben bu konulardaki projelerde zamanında çok yer aldım. Şu anda artık onlardan bir sonuç alınamayacağını fark ettiğim için özel sektörde çalışmaya geçtim. Ancak bu projeler, zamanında başlattığımız projeler devam ettirilseydi ve buna benzer projeler yapılsa o zaman bir de bir böyle hemen acele ediliyor. Çok Türk tarzı yani hemen bir kampanya yapalım. Hemen kadın da desin ki evet ya normal olan iyi olan vajinal doğumdur deyip vajinal doğuma mı karar verecek? Hayır. Bu çok uzun sürede biz 20 senede 30 senede sezaryen oranını bu hale getirdiysek ancak 20 senede 30 senede yapılacak uzun vadeli bir planla bunun aşağısına çekilmesi mümkündür. Bugünden yarına efendim işte bu planlı sezaryen yasağı denilen orada sanırım ama bir yanlış anlaşma olmalı. Bazı tıp merkezlerinde planlı sezaryen yapılması yasaklanıyor diye biliyorum ben. Ama böyle genel olarak sezaryanı yasakladık, sezaryen yapana ceza getireceğiz, sezaryen oranı yüksek olana bilmem ne yapacağız dememiz mümkün değil. Şöyle bir durum var çünkü normal doğumda bir sorun çıkarsa sezaryen bunun garantisidir. Şimdi siz sezaryanı planlı sezaryen olması gereken kadınlara ne yapacaksınız? Ben mesela normal doğum teşvikiyle bilinen bir doktorum. Ben bile geçen hafta bir planlı sezaryen yapmak durumunda kaldım. Çünkü beklememiz bana göre çok ciddi bir şekilde bebek ölüm riski içeriyordu. Şimdi biz buna devletimiz planlı sezaryen yapamazsın dediği için bu kadını planlı sezaryansız bırakıp bebeğinin vefat etmesi durumunda hesabı kime vereceğiz? Bunun mümkünatı yok yani.
Ha, keyfi olarak yapılanları engelleyelim istiyoruz. Evet, ama bunun yöntemi de bu değil. Yasayla şeyle yapılamaz. Yani bir ara bir şey vardı, ben Türkiye'de ilk çalışmaya başladığım zaman sezaryen yapmadan önce işte danışılacak bir yere. Nasıl danışacaksın? Ben açıp telefonu doğumda ne diyeceğim? Doğumda kanama var Sayın Bakanım, gebeyi sezaryana alabilirim mi diyeceğim. O kime soracak? Bana soracak yine. Tabii ki öyle olacak. Yani anne sezaryen isterken, doktor sezaryana teşvik edilecek koşullar altında çalışırken bizim doğal olan normal doğum diyerekten sezaryen oranını düşürmemiz mümkün değil. Bunun bir kere bu konunun psikologları var, bu konunun doktorları var, benim gibi emek gösteren insanlar var. Bu insanlarla çalışılarak uzun vadeli ve etkili bir plan yapmak yerine öyle bir kamu spotuyla insanların, sezaryen olmuş annelerin vicdanlarıyla oynayarak normal doğum oranını arttıramayız. Bunun düzgün yapılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki son olarak toplumun doğum süreçleri hakkında daha bilinçli olması için nasıl bir bilgilendirme yaklaşımı izlenmeli? Reklamlar bu anlamda nasıl daha sorumlu hale getirilebilir sizce?
Yani reklamlardan kastınız kamu spotları sanırım.
Yani evet.
Aha, kamu spotları. Şimdi burada bir kere bir tarafı kötülememeniz gerekiyor. Diyorum ya, 3 kadından ikisi sezeryanla doğum yapıyor. Siz sezeryanla doğum yapanı kötüleyemezsiniz. Normal doğumu teşvik edebilirsiniz. Normal doğumun güzel yanlarını, vajinal doğumu kastediyorum. Vajinal doğumun güzel yanlarını gösteren şeyler koyabilirsiniz. Mesela medyada sürekli bir şey var bu dizilerde vesaire. Yani kadın geliyor çığlıklar içerisinde doğumhanenin içerisine giriyor ve bir sonraki karede de çocuğu elinde dışarıya çıkıyor ve girdiği salonun üzerinde de ameliyathane yazıyor. Çok basit bir şey değil mi? Ama doğum için girdiği yerin üzerinde ameliyathane yazıyor. Bunun verdiği subliminal mesaj doğumun sezaryenle olmasıdır. Bundan bile başlıyoruz. İkincisi de sanki hastaneye yetişiyoruz, doğum böyle şak diye oluveren bir şey. Hayır değil, ilk doğum 12 saatten aşağıya kolay kolay sürmez. İkinci doğum biraz daha kısa sürer. Biz sanki doğumun böyle bir anda olup biten, çok tehlikeli, çok ağrılı bir şey olduğu imajını veriyoruz. Tabii benim şimdi normal doğum yapmak isteyen gebelerimin aileleriyle yaşadığım bir sorunu söyleyeyim size. Hepsi doğumhane kapısında beklemek istiyorlar. Diyorum bizim doğumlarımız bazen 36 saat sürüyor, 24 saat sürüyor. Burada nasıl bekleyeceksiniz hastanenin? Ne kadar özel hastane bile olsa kafeteryasında bir yerde beklemek olmaz. Ama imaj ne? Doğumhaneye girdik, hemen çıktık. Böyle değil. Bir kere bu imaj, bu tarz imajları değiştirip doğumun da sadece kötü yanlarını değil, evet doğum ağrılıdır ama mesela çok da büyük keyif verir. Şimdi bu keyfi hiç kimse yaşayamıyor ki. Dediğim gibi 10 tane kadının bir arada olduğu, birbirini dinlediği, birbirini gördüğü bir ortamda doğum yapmaya zorlandı bir jenerasyon kadın. Bunların da çoğu şimdi sezeryen oldu. Şu anda sezeryanla doğan, 3'te 2'si sezeryanla doğan kadın nesili şu anda tekrar doğurganlık çağına geliyor ve dolayısıyla bunların annelerinden de getirdiği bir normal doğum korkusu var. Bu normal doğumun iyi olan taraflarını ön plana çıkartacak şeyler yapılması lazım. Ama bunun da karşılık bulması lazım. Şimdi siz devlet hastanesindeki doğumları birebir ebe desteğini kolay kolay sağlayamadan, uygun koşullar altında doğumu sağlayamadan kadınlara bunun eğitimini veriyorsunuz. Bu sefer gidiyor, öyle bir doğumla karşılaşmıyor, sonra daha büyük hayal kırıklığına uğruyor. O yüzden yapılması gereken benim gözümde öncelikle doğumhane koşullarının düzeltilmesi, kadınların doğum konusunda bilinçlendirilmesi, bu kamu spotlarıyla da olur, başka şeylerle de olur. Sonra zaten kendiliğinden normal doğum oranı artacaktır. Çünkü normal doğum zaten doğal olandır. Yani aynı slogana geliyoruz. Bakın, sloganda aslında bir şey yok. Sadece yanlış zamanda yanlış şekilde veriliyor ve futbolcuların elinde çıkması sanki erkekler tarafından dikte edilen bir şey haline geldi. Verilen tepki ne oldu? Yani sen git kendi işine bak, biz senin prostat muayenene karışıyor muyuz? Sen de bizim doğumumuza karışma şeklinde Instagram'da tepkileri okudum ben. Dediğim gibi amaç doğru, yöntem çok yanlış.
Peki, çok teşekkür ederim. Özgür Akıl'da bugünkü konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Semra Özer'di.
Olun.
Kendisiyle birlikte gündemde yaşanan son gelişmeleri ve bir haftadır tartışmalara neden olan sezaryen doğum ve normal doğum tartışmalarını ele aldık birlikte. Çok teşekkür ederim Semra Hanım.